Sezon içinde biten transferleri değerlendiriyoruz. Sonunda Türk bir oyuncu var. Igor Thiago Kulüp Brugge'dan Brentford'a otuz yedi milyon euroya gitti. Alıcı kulüp Brentford'da olunca ben açıkçası kulübün alıcılığına güveniyorum. Çünkü çok iyi oyuncular buluyorlar. Kulüp Brugge'de de iyi işler yaptı Igor Thiago. Brentford için birazcık pahalı sanki, o yüzden A vereceğim. Hugo Cuypers Gent'ten Chicago Fire'a on iki milyon euroya gitti. Yine bir M L S kulübü için aslında fazla harcanmış bir bonservis gibi duruyor. Hugo Cuypers kötü bir oyuncu değil kesinlikle ama Chicago'ya seviye atlatacak bir oyuncu mu? Kesinlikle değil. O yüzden B vereceğim. Luis Muriel Atalanta'dan Orlando City'ye bir milyon euroya gitti. Son dönemde birazcık düşmüştü ama Orlando City'de M L S'te çok rahat goller atabilecek bir oyuncu. O yüzden kesinlikle S bir transfer diyorum. Türk oyuncumuza geçerken beğeni butonuna basmayı unutmayın. Eren Dinkçi Werder Bremen'den Freiburg'a beş milyon euroya transfer oldu. Eren bu sezon muazzam işler yaptı ki milli takıma çağrılmasını bile beklediğim bir oyuncuydu ama o beklediğim teklifi henüz alamadı. Süper Lig'e bile beş milyona gelmesi bence gayet iyi bir transfer olurdu. Ona da S derdim, buna da S diyeceğim.